Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, tıbbi bitkilerden ilaçlara merak ettiğiniz pek çok konuda bilgiler aldığımız Eczane Köşesi programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızda kış aylarında özellikle sık sık alıp tükettiğimiz, kullandığımız bitkisel pastiller ve ağız gargaraları hakkında bilgiler alacağız sevgili izleyiciler. Soğuk algınlığı şikayetinde, kimi zaman boğaz ağrısında, kimi zaman ses kısıklığında biliyorsunuz bu pastillerden ve gargaralardan yararlanabiliyoruz. Peki bitkisel pastilleri ve ağız gargaralarını kullanırken nelere dikkat edeceğiz? Seçimlerinde nelere dikkat edeceğiz? İşte hepimizin bilmesi gereken önemli sorulara cevaplar bulacağız. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Başaran hocamız bugün de bizlerle. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hemen izleyicilerimize hatırlatma yapalım. Sevgili izleyiciler, biliyorsunuz Eczane Köşesi programımıza sorularınızı gönderebiliyorsunuz. Elektronik posta adresimizden ya da WhatsApp numaramızdan bu sorularınızı her an bekliyoruz. Sorularınıza cevapları da sizlere iletiyoruz hocalarımıza danışarak. Tabii izleyicilerimizden gelen sorular her zaman bizler için değerli. Hocam birçoğumuz boğazımız ağrıdığında, sesimiz kısıldığında, soğuk algınlığı şikayeti yaşadığımızda bu bitkisel pastillerden, ağız gargaralarından yararlanıyoruz. Ben bitkisel pastillerle ilgili bilgiler alarak başlayalım istiyorum programımıza. Ne dersiniz hocam?
Tamam. Tamam, tabii ki.
Hemen nedir yararları, hangi durumlarda kullanabiliriz, kullanımında nelere dikkat edeceğiz hocam, bilgilendirir misiniz bize?
Estağfurullah. Tabii ki gerçekten sağlığımız önemli. Soğuk algınlığının da kapıda olduğu bu dönemlerde işte Covid'ler var, işte diğer viral hastalıklarımız var, diğer bakteriyel problemlerimiz var.
Evet hocam. Evet.
Bu dönemlerde immün sistemimizin de zayıfladığı noktalarda pastiller de önemli yer tutuyor bizim tedavimiz ve sağlığımızı korumak için. Ve özellikle de bu ağız yoluyla kullanılan ürünlerde bazen biz onları sadece keyif için şekerlemeler, bonbonlar vesaire gibi düşünüyoruz ama aslında pastillerin de ağız yoluyla alınımları, emilimleri sağlık açısından, tedavi açısından önem taşıyor. Dolayısıyla pastilleri de dikkatli kullanmak zorundayız.
Pastillerimize baktığımız zaman iki çeşit pastil görüyoruz aslında. İlaç olarak kullanılabilen pastillerimizde bir kısmında etken madde, ilaç aktivitesini gösteren maddeleri içeren ürünler var. Bu pastiller işte benzokain taşıyabiliyor, işte mentol taşıyabiliyor, böyle ilaç özelliği gösterebiliyorlar.
Evet hocam. Evet.
Bir kısmında da vitamin, minerallerle desteklenmiş bitkisel karışımlar var. Bitkisel ekstreler, özütleri içeren pastillerimiz var.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bunlar da tabii ki tedavide ve sağlığı korumakta önemli etkileri var. Önemli olan kısım burada bu ağzımıza aldığımız bu ürünleri ağzımızla dilimiz altındaki o bölge içerisinde tutarak asla çiğnemeden veyahut da kırmadan emerek kullanmamız lazım.
Tüketmemiz gerekti.
Evet. Çünkü tükrükle birlikte onların yavaş yavaş çözünmesi, o çözünmeden sonra da o maddelerin alınması söz konusu oluyor. Emerek kullanmakta yarar var yani. Bunları bu şekilde çiğnediğimiz zaman içindeki maddenin çözünmesine engel olmamız nedeniyle tam verimini alamamış oluyoruz. Dolayısıyla bunun dikkatli kullanılması lazım bu açıdan. Çünkü tükrük dediğimiz madde de %95'i su olmakla birlikte geri kalan kısmında bizim için kullanılabilecek önemli yararlı bileşikler de var. Yani içerisinde mukus var, diğer proteik yapıdaki maddeler var, bazı antibakteriyel özellikli maddelerimiz bulunmakta, enzimler var. Dolayısıyla onların da hep birlikte vücuttan sistemik dolaşıma sokulması gerekiyor. O nedenle bu pastillerin bu şekilde tükrükle, evet, tükrükle karışarak etken maddeleri yavaş yavaş vermesi lazım.
Pastili emerek.
Genellikle pastiller nötr olurlar. Yani ne asit özelliği taşırlar ne de alkali olurlar. Nötr olması lazım. Zaten ağız floramızda da buna uygun bir yapımız var. Dolayısıyla oradan zarar vermeden geçmesi lazım. Tabii ki dikkat edilmesi gereken şey pastillerin, özellikle bitkisel pastilleri kullanırken pastillerdeki etken maddelerin veyahut da içinde bulunan bitkisel özün homojen olup sürekli aynı ürünü verebilmiş olmasını sağlanması gerekir. Bu da tabii GMP kurallarına uygun olarak pastillerin üretilmesini sağlıyor.
Yani alırken hocam buna dikkat edeceğiz.
Maalesef dikkat etmek lazım.
Neye bakacağız hocam peki bu konuda?
Bu konuda dikkat edilirken genellikle Tarım Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın genel kontrol mekanizmaları var.
Pastil alırken? Evet.
O mekanizmalara dikkat etmek lazım. Onlardan izin alıp onaylı olup olmadıklarına bakmak lazım.
Onaylı olması.
Bir de bu ürünlerin, bu pastillerin içerisinde tıbbi cihaz olarak kullanılanları da var. Yani ilaç gibi değerlendiriliyor ama tıbbi cihaz olarak
Onay mı alıyor?
İzin onayını ondan alıyor. Dolayısıyla o belgelerin de farklı olması nedeniyle dikkatli olmak lazım.
Sağlık Bakanlığı ve Tarım Bakanlığı onaylılara bakacağız.
Evet, genellikle biz soğuk algınlığında kullandığımız için mesela ekinazya mesela pastilleri var.
Evet hocam.
İşte zerdeçal var, zencefil var, karanfilli karışımlar var.
Çok fazla ürün var hocam.
Evet, o çok değişik ürünler var. Bir kısmı koku ve tat düzeltici olarak kullanılabiliyor. Bir kısmında sadece tedaviye göre bir miktarı arttırılmış bir şekilde bulunuyor. Ama her halükarda ya bitkisel oluyor yahut da koku ve tat düzeltici olarak işte portakal esansı, limon esansı ya da sitral, mentol, okaliptol gibi ürünler katılarak da bu pastiller hazırlanarak sağlık için kullanılıyor. Kullanılış yerlerine baktığımız zaman dediğiniz gibi soğuk algınlığında kullanılabiliyor. Çoğunlukla orada kullanılıyor ama ağız yaralarında, aftlarda, işte diş eti hastalıklarında da faydası olabilecek etken maddeleri içeren pastillerimiz bulunuyor. Ses kısıklığı mesela çok önemli olarak kullanılır.
Çok ön plana çıkıyor hocam.
Evet, mesela orada da meyanlı preparatlar var. Meyan balı dediğimiz ürünü içeren, tadı biraz daha yani kişiye özgü, kimisi çok beğenir, kimisi beğenmez ama ses kısıklığında orada ödemi engelleyerek bunu arttıran özellikle olan pastillerimiz var. Bu pastiller günde 2 saatte bir de kullanılabilir. Yani pastillerin kullanım şekli çok şey değil ama katı değil.
Katı değil mi hocam? Bunu soracaktım aslında. Nedir bunun hani sıklığı ya da dikkat edilmesi gerekenler?
Evet. Önemli olan dikkat edeceğimiz nokta bu pastilleri kullandıktan sonra bir yarım saat mesela veya daha uzun bir süre ağzımıza herhangi bir şeyi kullanmamamız, almamamız gerekiyor.
Yiyip içmemek mi?
Yani evet, yiyememeliyiz, içmemeliyiz, yani su içmemeliyiz.
Yarım saat.
Evet, yani bir müddet o ağızdaki bu eriyen etken maddelerin tamamen vücudumuza girmesini sağlamayı beklemek lazım. Ha, o beklemezsek ne olur derseniz çok fazla da bir şey olmaz ama aldığınız verimi düşürür.
Etkinliği düşürecek.
Evet, yani sağlık açısından verimi düşürür.
Şunu merak ediyorum hocam. Pastiller böyle mesela hastalıkları engeller mi?
Hastalıkları engelleyenleri var tabii ki. Bir kısmı keyif amaçlı kullanılıyor. İşte mesela sadece ağız kokusunu gidermek için yapılmış pastiller var.
Evet.
Tabii ağız kokusu deyince dikkat etmemiz lazım. Genellikle ağız kokusunu oluşturan nedenler sindirim sistemimizle alakalı oluyor. Ama bizim kastettiğimiz tabii o tarz ürünler değil. Reflüsü olan veya işte problemleri olan sindirim sistemiyle ilgili olanlar mutlaka hekime gidip oradan fayda beklemesi lazım. Yani geçici olarak bir Ağız kokusunu gidermeye bu pastillerle çalışmasınlar.
Sürekli bir pastil kullanımı burada belki de zararlı olacak.
Evet, o kesinlikle zaten zararı var. Onu da zaten mutlaka söylemem lazım. Çünkü bu 2 saatte bir bu kadar fazla, hani 12 tane günde 12 tane alındığı takdirde ve bunu bir müddet daha uzun süre tutarsanız, mesela 3 gün veya bir haftadan fazla kullandığınız takdirde içindeki bu etken maddeler bitkisel ekstreler değil ama taşıdığı bu mentoldü, okaliptoldü, ilave edilen koku ve tat düzeltici olarak ilave edilen bu etken maddeler çoğunlukla sentetik olarak ilave ediliyor.
Evet hocam. Evet.
Doğal olarak elde edileni olmuyor. Onlar mukozada hem zararlı etkiler meydana getiriyor hem de alerjiye neden olabiliyor. Dolayısıyla dikkat etmemiz gereken önemli hususlardan birisi de bu zaten.
Sürekli pastil kullanımından lütfen kaçınalım.
Kullanmamak lazım tabii. Mesela yediniz, sarımsaklı bir şey yediniz. Yani ağız kokusu dediğimiz zaman mesela sarımsaklı ya soğanlı yediniz veya da işte aşırı baharatlı bir ürün yediniz.
Evet. Bir yiyecek yedik.
O zaman karşınızdakinin rahatsız olmaması için bu pastiller, mesela bu tarz olan pastiller tedavi amaçlı değil ama bu tarz olan ağız kokusunu giderici pastillerden yararlanılabilir.
Evet hocam.
Böyle kullanışları var.
Peki.
Bunların hepsinin belli bir yüzdesi var ama yani Tarım Bakanlığı'nda da Sağlık Bakanlığı'nda da içine konulacak bu tarz ürünlerin belli bir oranda olması isteniyor. Önemli olan bir başka noktası daha var. O da içlerinde çoğunlukla şeker ya da tatlandırıcı bulunduruyor.
Bunu o zaman olmayanı mı tercih etmek daha iyi olur hocam?
Tabii ki yani eğer tedavi amaçlı ve bu şekilde kullanıyorsak ve de uzun süre kullanmayı planlıyorsak, mesela bir soğuk algınlığına başlangıcını hissediyoruz, vücudumuzda bir düşüklük oldu ve mikropların mücadele ettiğini hissetmeye başladığımız zaman hemen almaya başlıyoruz zaten bu pastilleri.
Kullanıyorsak. Ama şekerli ya da tatlandırıcılıysa?
Bunları kullanırken evet, eğer fruktoz intoleransınız varsa veya diyabet hastasıysanız dikkatli olmanız lazım.
Evet.
Şekersiz ürünler de var piyasada.
Var.
Şekersiz ürünlerden tercih etmek lazım. Çünkü öbür türlü tatlandırıcılı olunca miktar artabilir.
Bir de gereksiz yere şeker almış olacağız.
Evet, zaten çünkü bitkinin içindeki bu bitki özütlerinin içerisinde de zaten şekerli şeyler var.
Yani gerek de yok. O kendi tatlarıyla herhalde
Genellikle evet, onun tadını da bozuyorlar. Çünkü yapılış şekline baktığınız zaman eğer GMP'ye uymazsa biraz şeker üretimine benziyor. Yani akide şekerini nasıl yaparlarsa benzer bir şekilde pastilleri de üreten firmalar var.
pastiller de üretiliyor.
Onlardan kaçınmak lazım. Yani burada kaliteyi ön plana almamız lazım.
Lütfen.
Hani ücreti fiyatı daha düşük gibi gelebilir. Hani ondan evet, ona dikkat etmemiz lazım.
Ama içerik ne? Tabii burada çok önemli. Hocam az önce önemli bir soruyu konuşuyorduk. Tabii bu konuya geldik ama pastiller hastalıkları önler mi?
Evet, orası çok önemli bir konu.
<laughs> Çok önemli.
Evet.
Yani ben her gün bir pastil alayım ama bir hastalık, mesela Covid-19'a karşı ya da enfeksiyonlara karşı, bunlar çok merak edilen konular hocam.
Evet. Evet, doğru. Önler Önler diyeceğim. Tabii ki %100 önler diye değil ama önler.
Muhakkak.
Neden önler? Bir kere bazı pastillerin formüllerinde sırf bu amaçla yapılmış değişiklikler var. Dolayısıyla mesela Arap zamkı içeren bitki özütleri var ve bunlarla ilgili hazırlanmış pastiller var. Bu pastillerin özelliği ağız mukozasına girdiği zaman mukozanın etrafını çevreliyor ve onlarda bir bariyer oluşturuyor ve dolayısıyla virüsün o bariyeri aşarak boğaz yollarından insan vücuduna girmesini engelliyor. Bununla ilgili kimyasal çalışmalar, biyolojik çalışmalar yapılmış, in vitro ve in vivo çalışmalar. İnsan üzerinde de İtalya'da yapılmış bir çalışma, birkaç çalışma var ve buna bağlı olarak da Türkiye'de de tıbbi cihaz olarak bariyer olması nedeniyle sistemik dolaşıma girdirmediği için ürünlerin ağız mukozasında kaldığı için tıbbi cihaz olarak kullanılan preparatlar var. Yani pastil olarak kullanılan.
Eczacımıza danışalım.
Evet, bunun için mutlaka onu ayırt etmek açısından
Hocam evet, biz ayırt edemeyebiliriz.
eczacı bilir bunu.
İçeriği önemli çünkü.
Evet. Evet, içeriği doğru.
Yani hangi bitkiler var, nasıl hazırlanmış. Lütfen eğer bu amaçla da alıyorsak eczacımıza danışarak ürünümüzü seçelim.
Mutlaka. Yani onun mutlaka bu işin uzmanı olan kişilere danışmakta yarar var.
Tabii çok önemli.
Bu konuda eczacıların da bilgisinin fazla olduğunu biliyorum ben.
Hocam gargaralara da geçeceğiz ama son olarak tıbbi pastillerle ilgili, bitkisel pastillerle ilgili ilaçlarla etkileşimi söz konusu olabilir mi pastillerin?
Şöyle, çok fazla olmuyor. İlaç etkileşmelerinin çok fazla olmadığını biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü bu pastiller bir kere seyreltilmiş oranda yavaş yavaş vücuda giriyorlar.
Evet.
O nedenle girdikleri zaman bunlar etken maddeleri taşımadığı için, çoğunlukla bitki özütleri olduğu için çok fazla bir etkileşmeleri kayıtlı değil.
Söz konusu değil.
Ama şöyle denilir, hamileler ve şeylerde alerjik bünyesi olanlarda ve de 6 yaşının altındaki çocuklarda tedavi amaçlı veya işte bitkisel özüt içeren pastillerin kullanılmaması tercih ediliyor, öneriliyor.
Öneriliyor.
Dolayısıyla. Evet.
6 yaş altı çocukları da soracaktım.
Evet.
Onun da cevabını vermiş olduk. Yani 6 yaş altı çocuklarımız için çok kullanmayı önermiyorsunuz.
Evet. Kullanmamakta yarar var. Çünkü evet, yetişkinler dozuyla hazırlanarak pastiller hazırlanıyor.
Doğru. Evet hocam.
Bir de mesela kullanabilirsek zaten onlar şeker gibi düşünerek sonra onu ilaçla da karıştırabiliyorlar. Dolayısıyla öyle de bir risk var.
Çok önemli, çok önemli.
Ayrı da böyle bir riski var.
Tabii gerçekten zarara neden olabilir karaciğere, böbreğe değil mi hocam?
Evet.
Yani gerçekten önemli. Ve ağız gargaraları. Hocam geçelim gargaraya yavaş yavaş.
Evet. Evet, geçelim, evet.
Şimdi ağız gargaralarını da aslında Hasta olduğumuzda da yine kullanabiliyoruz. Ağız sağlığımız, diş sağlığımız, diş eti sağlığımız için de kullanabiliyoruz. Aslında hem tedavi edici hem koruyucu etkilerinin olduğunu biliyoruz. Hemen sizden bilgiler alalım.
<laughs> Evet, doğru. Yani bu eczacılık açısından da önemli bir kullanım yeri, bir farmasötik dozaj şekli zaten gargaralarda. Çünkü çözeltiler hazırlanarak bu çözeltilerin dahili ve harici kullanım yerleri var. O nedenle mesela bu özellikle bu Covid ile ilgili olan hastalıklarda çok fazla bu gündeme geldi.
Gündeme geldi bir ara hocam.
Evet, gündeme geldi.
Çok konuşuldu.
Evet, iyotlu çözeltiler hazırlanıp ağız gargarası olarak kullanılması, hidrojen peroksitle.
Evet. İşe yarıyor mu hocam? <laughs>
Tabii ki yani hiç yok diyemeyiz bunları. Kullanış şekli her zaman için dikkatli olmak koşuluyla olması gerekiyor. Ağız gargaralarının özel olarak hazırlandığını biliyoruz zaten. Bunlar 2-3 değişik amaçla kullanılıyor. Mesela sırf diş hastalıkları ve diş eti hastalıklarında kullanılan şekilleri var. Onlar biraz daha kimyasal maddelerle destekleniyorlar. Ama bizim normal olarak ağız gargarası olarak düşündüğümüzde ağız diş sağlığı açısından özellikle mukoza florasındaki sıkıntıları önlemek için, dezavantajlarını ortadan kaldırmak için kullanıyoruz. Ama tabii çok fazla da kullanmamamız lazım bunu.
Ha, şimdi onu soracağım. Mesela şimdi hocam bitkisel pastiller için de aynı soruyu sorduk.
Evet.
Ağız gargarasını kullanırken nelere dikkat edelim? Yani sürekli ya da çok sık kullanımının bir zararı var mı?
Evet, genellikle şöyle öneriliyor. Günde bir kez ya da iki kez en fazla kullanmakta yarar var. Daha fazlasının normal ağız florasında zararlı, iyi faydalı olan bakterilere de negatif özellikleri olabilir. Onları öldürebilir veya onları işte etkisiz hale getirebilir. Dolayısıyla çok fazla onlarla beraber yani ikiden fazla kullanmakta sakınca var.
Kullanmamakta fayda var.
Evet, yani kullanmamak lazım. Evet, daha kısaca kullanmamalı ikiden fazlasını.
Yani her şeyin bir sınırı var.
Evet, bir kez en güzeli ama iki kez de olabilir.
Bir ya da iki kez.
Bazen mesela sadece öğlen sabah dişinizi fırçalıyorsunuz, öğlen gargara yaparsınız, akşam tekrar dişinizi fırçalarsınız gibi mesela öneriler de var.
Evet hocam.
Ama İngiltere'de yapılmış bir öneri şey var, çalışma var ve buna bağlı olarak da İngiliz Sağlık Otoritesi de diş fırçalamayla birlikte, özellikle bu ağız diş sağlığı açısından diş fırçalamayla beraber gargaranın da yapılmasını öneriyorlar.
Öneriyorlar.
Evet, sabah ve akşam bu şekilde öneriyorlar.
Evet. Şimdi hocam bir de ilaç grubunda olan gargaralar var.
Evet, ilaç grubunda olan
Doktorumuzun önerdiği, eczacımızın önerebildiği bazı gargaralar oluyor.
evet, bunlar özellikle mesela diş eti hastalıklarında, kanserle görülen bazı vakalarda, işte ağız yaralarında, Benzer antiseptik, antiinflamatuar etkileri açısından evet mutlaka mesela üst solunum yolları enfeksiyonu olduğu zaman mutlaka doktorumuz bizim zaten ona normal ilacı verirken bir de bir gargarayı da yanında mutlaka verir.
Mesela boğaz ağrısında belki hocam rahatlatıcı etkileri olabiliyor. Ekliyorlar. Evet.
Ama doğru yapılmasını bekliyoruz biz onda. Normal olarak yapılması gereken de bir kere homojen bir şekilde ağzın içerisine yeterli miktarda almak gerekiyor. Yani bunu az miktarda almak doğru değil ama rahatsız edici boyutta da, yani çok yüksek oranda da aldığımız zaman ağzımızı iyice dolduracak biçimde de gargarayı almamamız lazım.
Neyse miktar onu alacağız.
Evet, o miktarda almamız lazım ve başımızı, yani gargarayı yaparken boğazımızın arka tarafına gargara yaptığımızdan emin olmamız lazım.
Ulaşmasını sağlayacağız değil mi hocam o gargaranın, ilacın?
Aynen, evet, evet, tam sizin söylediğiniz gibi ulaşmamız lazım. O ulaştığımız zaman oradaki o bakterileri veyahut da işte bize hastalık yapacak, oraya yerleşmeye çalışan mikroorganizmaları ortamdan kaldırmamız lazım.
Evet. Yutmadan tabii değil mi hocam?
Kesinlikle yutulmaması lazım.
Ya bazen yanlışlıkla yutulabiliyor gargaralar.
Evet, ona çok dikkat etmemiz lazım. İçindeki maddeler genellikle çok zarar verici değil. Yutulma riskini göze alarak yapılır. Ve çalkalayıp önce gargara yapmamız lazım.
Hı hı, hı.
Sonra çalkalamamız lazım. Dişlerimize de bunun ulaşmasını sağlamamız lazım. Çünkü sadece boğazımızı, yani veyahut da tam boğaz girişimizdeki kısmı temizlemiş olmamız yeterli olmuyor.
Evet.
Dişimizin ve ağız dudaklarımızın iç kısmının da aynı şekilde temizlenmesi lazım. En az 30 saniyelik bir süre geçmesi lazım bu gargarada.
Çok önemli.
Ondan sonra tükürmek lazım. Bunun için de ne yapılır? Genellikle böyle gargarayı yaparken saymak lazım.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5 diye.
Ya bir kum saatinden yardım alalım.
Ya da evet öyle bir şeyle böyle sarmak.
Çünkü diş fırçalarken de aynı hatayı yapıyoruz. Biraz aceleci davranıyoruz hocam.
Evet, dişimizi fırçalarken de bir kere fırçalamanın yerine geçer mi diye de bir soru oluyor.
Sorular oluyor.
Genellikle diş fırçalamaktan çok hoşlanmıyoruz. Sadece ağzımızı gargarayla geçirelim diyorlar. Bizim yakınımızda, yakın çevremizde de böyle yapan genellikle gençler var. Yani vakit onlar için çok daha kıymetli olduğu için hemen elini yüzünü yıkarken bir de ona ve ağzını gargara yaptım, dişimi fırçalamadan gidebilir miyim?
Doğru bir yaklaşım mı hocam?
Hayır. Mutlaka dişi fırçalamak lazım. Her tarafını, evet, gargarayı da onun üzerine yapabiliriz.
Onun üzerine gargara yapalım. <laughs>
Daha da iyi olur ağız diş sağlığımız açısından.
Şimdi hocam izleyicilerimizin aklına hemen şu gelmiş olabilir. Acaba evde kendimizde bir gargara hazırlayabilir miyiz?
Çok güzel, evet.
Çok çok da güzel aslında, çok da önemli önerileriniz olacak eminim.
<laughs> Evet, estağfurullah.
Ben zaman zaman böyle hocam aklıma geliyor, karbonat kullanıyorum mesela.
Doğru.
Siz hemen bize böyle bir tarif verebilir misiniz? Evde nasıl bir gargara hazırlayabiliriz?
Yani en çok kullanılan gargara veyahut da işte ağız suları olarak Tuzlu su, tuzlu ve bikarbonatlı suyumuz var zaten.
Evet. Evet.
Yani bu hepimizin çok kolaylıkla hazırlayabileceği ve kullanabileceği bir şey. Eczanelerde satılıyor. Bunların ürünleri var aslında. Hani onlar da olabilir ama kendimiz de hazırlayabiliriz bunu.
Nasıl yapalım hocam?
Şöyle bir yerde bir tencere veyahut da bir kabın içerisinde 1 litre su ayarlayabiliriz. 1 litre suyu da ölçülü olarak almamız mümkün zaten.
Evet. Evet hocam.
Bu suyu kaynatacağız. İçine bir çorba kaşığı tuz koyacağız. Bir çorba kaşığı karbonat koyacağız.
Karbonat.
Bunu kaynatacağız ve karıştıracağız. Çözeceğiz.
Kaynatacağız.
Bu çözülecek bu. Evet. Çözüldükten sonra bunu süzüyoruz tülbentten ve tercihen ılıkken kullanmamız lazım.
Tamam hocam.
Yani soğuk soğuk kullanmak da olur ama ılık kullandığımız zaman daha kolay bu ağız gargarasını sağlamak mümkün oluyor.
Öyle mi? Etki ediyor.
Evet.
Yani ılık kullanacağız derken o 1 litreyi kaynatacağız ya hocam.
Onu
Kullanmadan önce hafif bir ısıtmak mı gerekir o zaman?
yok, o kendi kendine yok, o kendi kendine soğurken süzdüğümüz zaman sıcakken süzebiliriz onu.
Gerek var mı? Evet.
Soğuk soğuk olmaya başlıyor zaten. Ilıklaştığı zaman bunu
Kullanalım. Ne kadar kullanalım?
yani bir bardak gibi düşünürsek bir bardağın yarısından biraz fazlasını alıp çalkalayabiliriz. Ağzımızın büyüklüğüne <laughs> göre de değişebilir tabii.
Tabii. Yani biz kendimiz evde de hazırladığımız zaman sağlığımız için hem de hastalıklardan korunmak hem de var olan hastalıklarımızı ve şikayetlerimizi gidermek için bir işe yarayacaktır.
Evet. Doğru. Evet. Bu özellikle bu tuzlu karbonatlı su karışımı ağız diş sağlığı için son derece yararlı olur. Ama bunun dışında mesela hidrojen peroksitli olan da var. Mesela hidrojen peroksitli %1 ile 3 arasında değişen oranda ağız gargarası da var. Bu mesela kullanılabiliyor. Bunlar da tabii tuzlu suyu içebiliriz de şeyi içmemeyelim, hiç ağzımızdan kaçırmamamız lazım, yutmamamız lazım.
Tabii çok önemli. Hocam süremizin sonuna geldik.
Dikkatli olmamız lazım.
Çok önemli bilgiler aldık ama bir son mesaj alalım mı hocam sizden?
Evet, yani pastilleri ve ağız gargaralarını da küçümsemeden, yani bir şey olmaz diyerek kullanmamamız lazım.
Lütfen.
Bunlar da sağlığımızın hem korunması hem tedavide son derece önemli yardımcılarımız bizim. Dolayısıyla bunları da ilaç gibi dikkatli kullanmamız lazım.
Lütfen.
Bunu da eczacımıza, hekimimize sık sık danışarak kullanmakta yarar var.
Danışarak. Hastalıklardan da korunabilmek için önemli bir yol olabilir dedik. Önemli de bilgiler aldık.
Kesinlikle evet, hasta.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Estağfurullah.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Eczane Köşesi programımızın bugün de sonuna geldik ama eczane@kanalb.com.tr adresinden ya da WhatsApp numaramızdan her an sorularınızı bekliyoruz. Bu hatırlatmayı da tekrar yapmış olalım ve kanalb.com.tr adresinden kaçırdığınız ya da tekrar izlemek istediğiniz programlarımızı her an izleyebiliyorsunuz. Bunu da lütfen unutmayın. Sizlere güzel, keyifli bir gün diliyoruz. Hoşçakalın.